Evet sevgili bahis severler, İddaa Sever kanalına hoş geldiniz. İki gündür verdiğimiz 14 maçtan şu ana kadar 13 tanesi geldi. Dün de vermiş olduğumuz 7 maçtan 6 tanesi isabetli bir şekilde geldi. Öncelikle bu 7 maç nelerdi, nelerde kazanç sağladık? Onlara kısaca değineyim tekrar hatırlatmak amacıyla. Dün verdiğimiz ilk maç Charleston Pittsburgh maçıydı. Biz burada Pittsburgh'un yenilmeyeceğini, sahadan puanla döneceğini söylemiştik. Beklediğimiz gibi bir oyun oldu ve sahadan 1-1'lik skorla ayrıldılar. Bir diğer maç ise Bragantino Cuiabá maçıydı. Ben özellikle Cuiabá'ya bu maçtan sonra dikkat etmemiz gerektiğini, teknik direktörlerinin lige çok hakim olduğunu, daha önce geldiği Atletico Go takımından 7 maç sonunda da yenilgi yüzü almadan Cuiabá'ya geçtiğini ve Cuiabá'dan bir çıkış beklediğimi söylemiştim. Bragantino'nun da Red Bull takımı olmasından dolayı sürprize açık bir takım olduğunu söylemiştim. Beklediğimiz gibi bir maç oldu. Sahadan 1-1'lik bir beraberlikle ayrıldılar. Bir diğer üçüncü maçımız ise dün verdiğimiz Atletico Mineiro Flamengo maçıydı. Biz burada Flamengo'nun yenilmeyeceğini, sahadan beraberlikle veya galibiyetle döneceğini söylemiştik. Ancak 3 dakikada yenilen 2 gol talihsiz bir şekilde Flamengo'nun puan kaybetmesine sebep oldu. Maça bakacak olursak kafa kafaya bir oyun vardı. İki tarafa da maç gitti geldi. Ama gülen taraf ev sahibi oldu. Dün vermiş olduğumuz ve bizi yanıltan tek maç buydu. Dördüncü maçımız dün oynanan Fluminense Ceará maçıydı. Biz burada Fluminense ve Ceará'nın beraberlik ağırlıklı sonuçlara imza atabileceğini söylemiştik. Özellikle Ceará'nın geçen seneden farklı olarak bu sene deplasmanda da puan almaya başladığını ve beraberliklerle bunu aldığını görmüştük. Yine beklediğimiz bir maç oldu ve 0-0 beraberlik çıktı bu maçtan da. Bir diğer maçımız ise Internacional Sao Paulo maçıydı. Biz bu maçta Sao Paulo'nun sahadan mutlaka puanla ayrılacağını ve hatta galibiyetle tanışabileceğini söylemiştik. Ve beklediğimiz gibi de oldu. Çünkü Internacional'de iki tane oyunu etki edecek sakatlık da vardı. Ve Sao Paulo sahadan 2-0 galibiyetle ayrıldı. Vermiş olduğumuz 6. maç Alstom Bolt Rio Grande maçıydı. Biz bu maçta ciddi oran düşüşünün yaşanması sebebiyle Rio Grande'nin sahadan puan ya da puanlar alacağını söylemiştik. Maç berabere bitti. Bu maç da bizi yanıltmadı. Ve son olarak Vancouver Salt Lake maçında oyun yapılarında karşılaştırdığımızda Salt Lake'in her şekilde üstün olduğunu ve bu maçtan puan ya da puanlar alacağını, hatta galibiyetini daha yakın olduğumuzu söylemiştik. Beklediğimiz gibi oldu. Salt Lake farklı kazanarak bu maçtan da bizi utandırmadı.
Bugün sizler için 4 maç seçtim. Bu 4 maçtan 2 tanesi seri maçımız, yani dünden itibaren 13. maçın üstüne koyacağımız maç. Diğer ikisi de sürpriz beklediğimiz maçlar. İlk iki maç seri maçımızın devamı. Diğer iki maç ise sürpriz sonuç çıkabilecek maçlar. İlk maçımıza geçecek olursak Gardabar Bohemians maçı. Ben bu maçı incelediğimde geçen seneyi 4. sırada bitiren ev sahibinin bu sene beklentilerden uzakta başladığını gördük. Son 5 hafta biraz toparlanma sinyali verdiler. Konuk Bohemians ise açık futbol oynamayı seven bir ekip. Hani kazan ya da kaybet mantığı bu takımda da görüyoruz. Geçen sene bu kupada Macar temsilcisi Fehervar'la karşılaşmıştı. Ve penaltılar sonucunda elenmişti Bohemians. Bu sene geçen sene oranla daha rahat bir takımla karşılaşacaklar. Geçen sene gol yollarında sıkıntı yaşayan ekibin oynadığı çoğu maç 2.5 alt ile sonuçlanmıştı, hatırlarsınız. Bu sene ise skora katkı verebilecek oyuncular aldılar. Özellikle Kelly'nin gösterdiği muazzam performans Bohemians için ileride forvet hattına önemli katkı sağlayacaktır. Bu maç için deplasman takımını bir adım önde görüyorum. İki ekibin açık futbol tercih etmesinden dolayı en kötü iki golün çıkabileceğini düşünüyorum aynı zamanda. Yani 1.5 üstü ve Bohemians kaybetmez tercihlerini sizler için öneriyorum. Bir diğer maç Setif Belouizdad maçı. Ligde liderlik mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Yani son haftalara girerken telafisi olmayan bir maç. Bu sahada Setif rakibine oldukça üstünlük kurmuş durumda. Ben yine bunun bozulmayacağını, hiç değilse bir puan alabileceğini düşünüyorum. Yani ilk tercihim Setif yenilmez. İsteyenler galibiyetini de deneyebilir. Bir diğer tercihimiz Danger Berkane maçı. Ligin orta sıra iki takımı karşı karşıya geliyor. İki takımın da belli bir iddiası yok. Son maç oynayacaklar. Ligde ev sahibi rakibin oranı bu sahada uzun süredir yenilmiyor. Benim bu maçı seçmemin sebebi tamamen hissi. Özellikle bu pandemi döneminde birçok serinin yıkıldığını görüyoruz. Bu maç için ilk önce deplasman takımının yenilmeyeceğini ve sahadan galibiyet ile ayrılabileceğini düşünüyorum. Ve son maçımız Copakense Corinthians maçı. Yani sezonu istediği gibi başlayamayan ve ligde henüz galibiyet alamayan Copakense son iki maçını da kaybederek Grêmio ile birlikte ligin en vasat ekiplerinden. Konuk Corinthians ise özellikle deplasmanlarda şu ana kadar daha etkili oldu. Çıktığı 4 deplasman maçında yenilgi yüzü görmedi. Ancak gol yollarındaki sorunu tam anlamıyla çözmüş değiller.
Bu maçı öncelikle sürpriz aramak isteyen arkadaşlar varsa diye ekledim. Yani nedeni ise maç sonu 2'ye çok fazla yüklenme olması ve hakem Ricardo Marques Ribeiro özellikle ev sahiplerini koruyan bir maç anlayışı var hakemin. Bu ligde oynanan ve yönettiği 20 maçın 18'inde ev sahipleri puan ya da puanlar aldı. Yani bu çok ciddi bir rakam. 20 maçın 18'inde ev sahiplerinin puan alması. Üstelik son 4 sezonda bu hakemle Corinthians deplasmanlarda kazanamıyor arkadaşlar. Oynanan maçların tamamı 2.5 alt ile sonuçlandı. Ve 1-0, 1-1 ve 2-0 gibi skorlar ortaya çıktı. Yani ben bu bilgilere dayanarak kararı size bırakmakla beraber olası bir sürprizin beni şaşırtmayacağını söylüyorum. Bugün için seçtiğim 4 maç böyleydi. Umarım yararlı bir video olur yine. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese yine bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.